Bildiğiniz gibi hastanemiz 31 Mayıs günü Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından hizmete açılmıştır. Öncelikle hayırlı olsun hepimize. Hastanemiz kısaca bilgi vermek gerekirse yaklaşık 75 bin metrekarelik kapalı bir alana sahip, 1008 yataklı, 125 dönüm üzerine kurulmuş. Dikkat ettiyseniz yatay olarak tasarlanmış bir hastane. Yatay olarak tasarlandığında gene dikkat edildiyse girişin hemen arkasında standartlara uygun bir şekilde çekirdek dediğimiz, hastanenin çekirdek yapısı dediğimiz içinde ameliyathane, radyoloji merkezi, sterilizasyon ve laboratuvarların bulunduğu bir merkez. Ve bu merkeze bağlı olarak paralel devam eden yoğun bakımlar. Yoğun bakımların da sayısı son derece yüksek. 432 tane yoğun bakım var. Ve her bir yoğun bakım odası negatif basınca sahip. Bu ne demek? Enfeksiyon da dahil bütün hastalıklara, bütün emergency, acil durumlara hazırlıklı yoğun bakım demek. Ayrıyeten yoğun bakımın dizaynında şöyle bir özellik de var. Diyaliz içinde hazırlanmış ve ECMO dediğimiz ileri tedavi yöntemleri içinde hazırlanmış. Hem üst yapı olarak hem altyapı olarak hazırlanmıştır. Şimdi biz tabii ilk etapta bir plan yapıldı. Bu plan İl Sağlık Müdürlüğü ile konuşuldu, yapıldı. İl Sağlık Müdürlüğü organize etti. Tabii bakanlık o da destekledi. Belli bölgedeki hastaneler grubundan COVID hastalarını çekmek. Öncelikle biz kendi hastanemizden başladık. O hastaları buraya çektik. Arkasından ilk etapta 4 hastane planlandı. İstinye Devlet Hastanesi, Kağıthane Devlet Hastanesi, Eyüp Devlet Hastanesi, Bayrampaşa Devlet Hastanesi. Şu an oralarda herhangi bir hasta yok. Oraları temiz hastaneler. Bunun dışında biz Bahçelievler'den, Bağcılar'dan, bazı diğer başka hastanelerden hastaları çekiyoruz peyderpey. Tabii ben övünerek ve gururla söyleyeyim. Ben 1987 Çapa Tıp Fakültesi mezunuyum. Murat hocamızla biz çalıştık. Bizim hocamızdı. Çok sevdiğimiz, saygıdeğer bir hocamızdı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Hakikaten kendisi çok güler yüzlü, yardımsever, kimseyi incitmeyen bir yapısı vardı. Onun isminin buraya verilmesi tabii biz gurur duyduk, mutlu olduk, hoşumuza gitti. Ben şunu düşünüyorum. Bazı sevmek kolay ama bir kimse vefat ettikten sonra onu yaşatmak lazım. Kurum kültürünü de yaşatmak lazım. Bu bize hizmet veren kişileri de yaşatmamız lazım. Anmamız lazım. O nedenle biz bir anı köşesi yapalım dedik, bir küçük müze gibi. Aileyle temasa geçtik, iletişime geçtik ailesiyle. Sağ olsunlar bize her türlü yardımı, desteği yaptılar. Onların sayesinde O eşyaları topladık, resimleri. Çok kısa zamanda buranın dizaynı yapılacak. Küçük böyle bir anı köşesi, küçük bir müze gibi devreye girecektir. Gelenler de görecektir, unutmayacaktır. Kim olduğunu her zaman hatırlayacaktır.